Aldığınız bir bar çikolatayla kanınıza karışan koruyucu kimyasallara ek olarak Fiji meclisinde çıkacak bir kararı etkileyebileceğinizi düşünmüş müydünüz hiç? Pek çok insan ister marketlerde ister fast food zincirlerinde olsun piyasada bulunan işlenmiş gıdaların çoğunun sadece birkaç şirketten geldiğini farkında değil. Daha da az insan bu şirketlerin sadece gıda satmakla kalmayıp sağlık politikalarına, sosyal politikalara ve ekonomik politikalara karar veren Dünya Ekonomi Forumu ve Dış İlişkiler Konseyi gibi seçkin kuruluşlarda önemli aktörler olduğunu biliyor.
Propagandanın bu bölümünde dünyayı besleyen dev şirketlere ve onların şaşırtıcı bağlantılarına bakacağız.
Gıda alışverişi için markete gittiğiniz bir gün rafların arasında gezerken paketlenmiş ürünlerin etiketlerine bakarsanız aynı şirket adlarını tekrar tekrar gördüğünüzü fark edeceksiniz. Nestle, Kraft, PepsiCo, Mondelēz International, Unilever, Danone ve diğerleri. Özellikle doğal ya da organik etiketiyle satılan pek çok ürünün aslında bu şirketlerin yan kuruluşları olduğunu fark etmeniz sizi epey şaşırtabilir.
Aslında ortada şaşıracak bir şey yok. Gördüğünüz şey farklı isimler ve etiketlerle farklı pazarlara ulaşmayı hedefleyen ambalajlar ve reklamlardır.
Crunches, when it crunches. That's why I love Nestle Crunch. Nestle Crunch.
Oligopol piyasası kelime anlamı olarak 2, 3 veya 4 oyuncunun hakimiyetinde şekillenen piyasa demek. Yeryüzündeki en iyi örneklerinden biri de işlenmiş gıda endüstrisi. Neredeyse tüm endüstri dev birkaç şirketin çatısı altında varlığını sürdürüyor. Bu devlerden biri işlenmiş gıda sektöründe en büyük pazar payını elinde bulunduran Nestle.
Şu anda ekranda olan markaları kullanmamış dahi olsanız ömrünüzde en az bir kere görmüşsünüzdür. Bu markaların tamamı Nestle'ye ait.
Şirketin eski CEO'su Peter Brabeck-Letmathe şu anda büyük sıfırlama olarak anılan sürecin yürütücüsü Dünya Ekonomi Forumu'nun mütevelli heyeti başkan yardımcısı olarak görev yapmakta. Yani forumun kurucu başkanı Klaus Schwab'dan sonra gelen ilk isim. Letmathe'in ardından Nestle'nin başına gelen CEO Mark Schneider da göreve başlamasından kısa süre sonra Dünya Ekonomi Forumu'nun mütevelli heyetine alındı.
Dünya devi gıda şirketlerinden bir diğeri eski adı Kraft olan Mondelēz International.
Ekranda gördüğünüz markaların tamamı bu şirkete ait. Dünyanın en büyük sigara üreticisi olan Philip Morris de bu şirketin bir yan kuruluşu.
İşlenmiş gıda endüstrisi devlerinden bir diğeri de PepsiCo. Ekranda gördüğünüz ürünlerin tamamı PepsiCo tarafından üretiliyor.
Tahmin edeceğiniz üzere ismini de verdiği ana ürün Pepsi Cola. Ancak bu gazlı içecek şirketin tek ürünü değil. Aslında atıştırmalık bir şeyler almak için girdiğiniz herhangi bir marketten 3 veya 4 PepsiCo ürünü alarak çıkmanız son derece olası. PepsiCo ayrıca Yum adında çok büyük bir yan şirkete sahip. Pizza Hut, Taco Bell, KFC ve Hot and Now gibi restoran zincirleri bu yan şirketin çatısı altında.
Bu üç şirket tek başına tam olarak hesaplanamamakla birlikte işlenmiş gıda endüstrisinin %50'sini domine ediyor. Diğer yarısında öne çıkan şirketler ve sahip olduğu markalarsa şöyle.
Amerika merkezli Coca-Cola, İngiltere merkezli Associated British Foods, Amerika merkezli Kellogg's, Fransa merkezli Danone, Amerika merkezli General Mills, İngiltere merkezli Unilever ve Amerika merkezli Mars.
Peki sonuç olarak hangi firmanın hangi ürünü sattığını neden önemsemeliyiz?
Öncelikle bu bir sağlık sorunudur. Bu içerikte ekranda gördüğünüz yüzlerce ürünün neredeyse tamamı, obezite ve kalp hastalıklarına sebep olan aşırı miktarda doymuş yağdan yüksek fruktozlu mısır şurubuna, Alzheimer, Parkinson ve epilepsiye sebep olan civadan aspartam gibi katkı maddelerine kadar toksik bileşenler içerir.
Bununla birlikte mesele bireysel sağlıktan çok daha büyüktür. Yiyeceklerimizi satan firmalardan haberdar olmak, dünya seçkinlerinin önemli aktörlerine farkında olmaktır. Ben Murat Soydan, izlediğiniz için teşekkür